İyi günler. Ben Profesör Doktor Orhan Elibol, İzmit Dünyagöz Hastanesi'nden size sesleniyorum. Bugün göz tansiyonu ile ilgili size kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Glokom yani göz tansiyonu, göz içindeki sıvının basıncının artması ile oluşan bir rahatsızlıktır. Göz içindeki basınç arttıkça görme sinirindeki basıya bağlı olarak görme sinirinde hasar oluşur. Bu hasar geri dönüşümü olmayan bir hasardır. Pek çok göz hastalığında ikinci nedenlere bağlı olarak göz tansiyonu oluşabilir ama esas göz tansiyonu iki türlüdür. Bir ağrılı tipi, bir de sinsi tipi. Ağrılı tipi göz içindeki dokuların birbirine olan sıkışıklığıyla ortaya çıkan ve ağrıyla ortaya çıkan bir durumdur. Onun için kolay tanınır, tedavisi hemen yapılır. Ama diğer tip ki daha çok görüyoruz ve daha sıklıkla karşımıza çıkan esas göz tansiyonu diye düşünülen hastalık budur. Çok sinsidir, belirti bulgu vermez ve son ana kadar merkezi görme korunduğu için kişi bunu anlamayabilir. Bir sabah kalkar bakar ki görmüyor ve körlükle sonuçlanan bir durumdur. Burada eğer erken dönemde bu hastalığı yakalayabilirsek tedavide iyi sonuçlar alabiliriz, körlüğü önleyebiliriz. Buradaki en önemli nokta uygun zamanlarda düzenli olarak göz kontrollerinin yapılması gerekir. Özellikle ailesinde birinci dönem yakınlarında göz tansiyonu olan hastalarımızın 40 yaştan sonra düzenli göz kontrollerinin yapılması çok önerdiğimiz bir durumdur. Teşekkür ediyorum.